Sanırım yayındayız şu anda.
Öyle mi?
Evet. Yayındayız diyor. Ee, evet. Bakalım YouTube tarafına gelmiş mi? Evet. Galiba yayındayız.
Evet.
Evet. Faruk selamlar.
Selam.
Nasılsın?
İyidir. Senden ne haber?
Ne olsun? Heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım.
<laughs> Evet. Bu uzun süredir yapay zeka asistanı üzerinde e, çalışıyorduk.
Evet.
Ne kadar? İki ay falan oldu galiba.
Evet.
Bir buçuk iki ay falan gibi.
İki ay oldu.
E, bugün onun e, Product Hunt'ta lansmanını yapıyoruz. Bu yayında da e, o özelliği anlatacağız. E, fakat onun öncesinde ben biraz e, bilmeyenler için RADAAR nedir ve e, serüvenimizden biraz bahsedeyim.
Hı.
Aslında e, basit olarak RADAAR bir e, sosyal medya yönetim platformu olarak yola çıktı. Yani e, çok basitçe tabiriyle e, birden fazla sosyal medya profilini RADAAR'a bağlayabiliyorsun ve bu profillerden gelen e, mesajları e, RADAAR üzerinden cevaplayabiliyorsun. E, bu profillere içeriklerini hazırlayıp, takvimleyip otomatik olarak paylaşabiliyorsun. E, böylece aslında birçok platformda e, sıçrama yani e, atlama yapmana gerek kalmadan tek bir arayüzden e, şey yapabiliyorsun. E, içeriklerini, sosyal medya profillerini yönetebiliyorsun. E, fakat biz bu projeyi aslında neredeyse üç sene oluyor e, başlayalı.
Evet, başladı.
E, ama satışa çıkalı da iki sene falan gibi oluyor.
Evet.
E, ve şu anda da e, otuz binin üzerinde kayıtlı kullanıcımız var.
Evet.
Ve sabah baktım e, on binin üzerinde e, yorum, e, feedback almışız. E, bu feedbackler doğrultusunda da e, aslında birazcık e, yönümüzü değiştirmeye başladık.
Evet.
E, ve e, bir sadece basit bir içerik yönetim ve paylaşım platformundan aslında böyle bir üç yüz altmış derece otomasyon e, platformuna dönmeye başladık.
Evet.
Yani bu nedir? İşte e, web sitendeki bloğu RADAAR'a bağlayıp orada bir blog yazısı çıktığı anda otomatik olarak sosyal medyaya paylaşabilmen.
Hı hı. Hı hı.
E, bu dönüşüme de yayınlama dört sıfır e, diyoruz bu vizyon e, projemize.
Evet.
E, ve bugün de e, tanıtımını yaptığımız e, yapay zeka asistanı aslında bu yayınlama dört sıfırın önemli bir e, yapbozun parçalarından biri.
Hı hı. Hı hı.
E, e, okey. E, peki o zaman şimdi istersen ekranını paylaş ve bize e, yapay zeka asistanını nasıl kullanmaya başlayabiliyoruz, neler yapabiliyoruz ondan biraz bahset istersen.
Tabii. Tamam, tabii. Olur.
Ben de ekranını e, ekrana vereyim. Evet.
Evet.
Şimdi ilk olarak, emm, bir post oluşturmak için, eee, buradaki, emm
Peki öncesinde e, şey, kendi yapay zeka servisimi bağlamam gerekiyor mu?
Hah, eee, çok haklısın, çok hızlı davrandım. İlk önce, eee, RADAAR'a bağlandıktan sonra ayarlardan, hatta, eee, ben bunu Türkçe'ye çevireyim şu an.
Hı hı. Şu an RADAAR'ın arayüzündeyiz.
RADAAR'ın Evet.
Kayıt olduktan sonra e, ne yapmamız gerekiyor ilk?
Ayarlar bölümüne geliyorum. Oradan entegrasyonlar seçeneklerine geliyorum. Eee, burada, eee, daha önceden oluşturduğum, eee, entegrasyonlar var. Ben burada yeni bir tane eklemek istiyorum diyorum ve burada, eee, bana seçenekler çıkıyor. Eee, biz sadece bir tanesin bir tanesiyle ilerlemek istemedik. Birçok tane seçenek, eee, olsun dedik ve, eee, şu an yaklaşık dokuz tane, eee, farklı farklı, eee, sağlayıcı var. Eee, eee, buradan, eee, herhangi bir tanesini seçip, eee, bir erişim anahtarı tanımladığımızda RADAAR'a, eee, kay- bağlayabiliyoruz.
Bağlayabilirim.
Tabii ilk olarak ilgili sağlayıcıya gidip kayıt olup bir erişim anahtarı oluşturup sonra tekrar RADAAR'a gelip RADAAR'da bu adımı gerçekleştirmek gerekiyor.
Hı. Yani aslında ben kendi favori e, yapay zeka servisimi, bu e, OpenAI olur veya e, TextCortex A I olur veya Deep A I olur.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Buraya bağlayabiliyorum. Aslında bu e, iyi bir seçenek.
Hı hı.
Çünkü e, benim gördüğüm kadarıyla bu teknoloji çok hızlı gelişiyor ve bugün OpenAI, e, yarın başka bir e, servis çok daha güçlü hale gelebilir.
Evet. Evet. Evet.
Bu seçeneği sunabilmek aslında e, iyi bir şey e, kullanıcıya ve ayrıca e, buradan giderse de e, başka amaçlar için başka yazılımlarda da bu e, servisini aynı şekilde kullanmaya devam edebilir.
Evet. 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 Evet.
Peki e, bu e, şeylerde e, A I servislerinde bir hesap açmak ve e, o e, erişim anahtarını almak zor mu?
Aslında zor değil, çok kolay bir süreç. Yani yaklaşık bir iki dakikanızı falan alır.
Hesap açıyorum.
Hesap açıyorsunuz. Eee, belki bazı platformlar e-postanızı onaylamak ister. Eee, ondan sonra, eee, ayarlar bölümünden, eee, A P I keys, erişim anahtarı, eee, bölümünden bir, eee, anahtar oluşturup buraya gelip yapıştırıyorsunuz.
Erişim anahtarını alıp buraya yapıştırıyorum. Hmm, harika. Peki bu işlemi tamamladıktan sonra artık ne yapabiliyorum e, RADAAR içerisinde? Bu entegrasyonu sağladım. Yani kendi RADAAR hesabımı OpenAI ile entegre ettim diyelim.
Tamam. Tamam.
Neler yapabiliyorum?
Tamam. Eee, e entegrasyonunuzu tanımladığınızı düşünelim, eee, ve kanallarınızı da bağladığınızı düşünelim. Sonra yayınlama, eee, bölümüne geliyorum. Buradan bir, eee, yeni paylaşım, eee, oluşturmak istiyorum. Eee, ilk olarak ilk, eee, e, bileşen, e, şey, e, metin üreticisi. E, burada, e, buna tıkladıktan sonra bir modalımız açılıyor. E, burada daha önceden oluşturduğum bir, e, içerik var. Ben yeni bir tane oluşturmak istiyorum. E, ilk olarak aşağıdaki alanda, e, sağlayıcımı seçiyorum. Burada benim daha önceden oluşturduğum sağlayıcılar var. Buradan, e, OpenAI'yı buluyorum. Open diye aratıyorum. Evet, buldum. Sonra OpenAI'ın hangi modelini kullanmak istediğimi seçiyorum. Burada birden fazla seçeneği olabiliyor sağlayıcıların. Ben, e, G P T dört yeni çıktı. Onu da kullanabilirim ama ben üç nokta beş Turbo'yu kullanmak istiyorum diyorum. Ve sonrasında, e, oluşturacağım metni, metin için, e, e, filtreleme, e, e, yapıyorum. Daha doğrusu, e, e, ayar yapıyorum. E, istek tasarımcısı ve serbest yazım olarak iki tane, e, ayar var. Ben ilk olarak istek tasarımcısını göstermek istiyorum. Burada bir konu belirtiyoruz. Mesela ben frontend alanında çalışıyorum. E, frontend, e, e, frontend, node, yok şey diyebilirim.
Node.js diyebilirsin mesela.
Hı hı. E, frontend yeni, tamam peki öyle yapalım. Frontend Node nokta J S diyelim. E, konu olarak bunu dedik. E, ton olarak da, e, yardımcı olarak seçelim. Uzunluk olarak, e,
Uzunluktan kastımız oluşturmasını istediğimiz metnin uzunluğu.
metnin uzunluğunu çok kısa da isteyebilirsiniz, uzun da isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Ben uzun isteyeyim. Ve bu oluşturucu, oluşturulacak, e, metin için, e, hashtag ekleyip eklemeyeceğimizi buradan seçebiliyoruz. Ben eklemesini istiyorum. Ve buradan son olarak da hangi, e, dile çıktı alsın onu seçmemiz gerekiyor. Konu olarak Türkçe verip İngilizce de çıktı alabiliriz.
Hmm.
İngilizce yazıp başka bir dile de çıktı alabiliriz.
Evet, yani, e, aslında bu şu anlamda şuna ihtiyacı olanlara çok işe yarayabilir. Ben mesela, e, İngilizcem çok gelişkin değil ki öyle.
Evet. Hı.
E, ve ürünlerimi veya servislerimi sosyal medyada, e, İngilizce olarak tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Ben burada, e, başlığımı, konumu Türkçe yazabilirim ama, e, yapay zeka servisine sen bana İngilizce, e, çıktı oluştur diyebilirim.
Hı. Evet. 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 Evet.
Harika.
Bunu, e, bu şekilde, e, değiştirebilirsiniz. E, seçenekleri, e, değiştirebilirsiniz.
Hı.
Ben ayarlarımı yaptım ve oluştur diyorum. Evet.
Ve sonuçlar gelmeye başladı.
Ve sonuçlar şu an geliyor.
Ben göremiyorum tabii.
Hmm, e, otomatik dediğin için İngilizce çıktı.
Evet, frontend
Türkçe deseydin Türkçe çıkacaktı.
E, tabii. A, evet. Eee, evet.
İste- Hı.
Bir de Türkçe deneyelim. Bir şey sonuca bakacağım. Nasıl bir sonuç çıktı? Evet, uzun bir sonuç çıkarttı. Evet, frontend geliştirme ile ilgili eee, bir metin çıkarttı ve bence gayet iyi.
İstersen bir de Türkçe deneyelim ama e, istersen kısa metni seç ya da orta uzunluğu seç ki hızlı e, şey yapabilsin.
Tamam. Tamam. Kısa diyorum. Eee, İngilizceye pardon, Türkçe'ye çıktı al diyorum.
Türkçe.
Eee, şey yapalım. Eee, veri diyelim ya da frontend libraries diyeyim. Eee, kütüphaneleri yani İngilizce yazayım, Türkçe çıktı alayım.
Bakalım.
Öyle deneyelim. Heh.
Evet.
Gayet iyi.
Hı. Peki diyelim beğenmedin çıkan sonucu. E, aynı metni tekrar ürettirebiliyor musun?
Tabii. Yani buradan tekrar e, bir ekstra bir kayıt olarak da yapabilirim. Eee, ama eee, fazla eee, sorgu olmasın. Buradan yeniden üret butonuna tıklayarak veya işlemler bölümünden yeniden üret butonuna tıklayarak tekrar üretmesini sağlayabilirim.
Hı hı. Hı.
Orada yardımcı ton seçtim ve gerçekten yardım, yani denediniz mi, library denediniz mi falan gibi ya, gerçekten yardımcı bir tonda çıkarttı.
Evet. Hmm. Hı. Peki şimdi bu metni yazdırdı diyelim. İstersen şey yap, e, orta uzunlukta bir metin e, ürettir. E, bu da çok kısa oldu.
Tamam. Türkçe mi çıktı alayım sadece?
Evet, e, yani sen bilirsin.
Tamam. Tamam. Heh.
Hı. E, şimdi metni üretti. Bunu nasıl kullanabiliyorsun?
Metni üretti. Şimdi biz bir e, modaldan buraya eriştik. E, yeni post modalından. Burada işlemler bölümüne tıkladıktan sonra bu içeriği e, metne çok rahat bir şekilde ekleyebiliyorum.
Harika. E, ama tabii e, sadece metinle bitmiyor iş.
E tabii.
E, bir de buna görsele ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
E, o yapay zeka ile bu görselleri de üretebiliyor muyuz?
Tabii ki de üretebiliyoruz. Şu şekilde oluyor da. Burada medya alanından yükle e, butonuna tıkladıktan sonra görsel üreticisi e, seçeneği çıkıyor. Buna tıklıyorum. Ve burada e, daha önceden oluşturmuş, oluşturmuş olduğum resimler var. Ben yine e, konuyla alakalı bir fotoğraf e, oluşturmak istiyorum. Buradan OpenAI'yi seçiyorum.
Ve meşhur DALL-E.
Buradan evet, zaten şu an sadece DALL-E'yi seçebiliyoruz. Sonra um, Frontend Developer yazıyorum.
Frontend Developer yaz istersen.
Konu olarak. Stil olarak da stil yok diyeceğim. Ya da ben buradan başka seçenek olarak tamam. OpenAI seçiyorum. Okay. Eee, oluştur diyorum. Evet.
Eee, bunu farklı stilleri de belirtebiliyor musun?
Tabii.
Eee, ne, ne, neleri belirtebiliyorsun mesela?
Çıktı olarak burada bir sürü seçenek var aslında. Eee Evet, Renaissance Painting'i seçebilirim.
İstersen bir de Renaissance Painting'le e, dene.
Tekrar oluşturuyorum. <chuckles> Evet. Mesela tamam, bunu kabul ettim diyelim. Eee, üstüne, eee, gelip, eee, ekle deyip, eee, fotoğraf editöründe düzenleyip ya da istemezsem bu hâliyle kabul edeceksem de hemen ekle deyip hemen içeriğimi ekleyebiliyorum.
Hı.
Eee, caption ekledik.
Çok iyi.
Resim ekledik çok hızlı bir şekilde.
Metin oluşturduk, imaj oluşturduk.
Bir de istersen hashtag ekleyelim.
Ee, olur. İlk yorum olarak e,
Ş şu an aslında bize bir beş altı tane verdi fakat biz daha fazla istiyoruz.
evet,
O yüzden ilk yorum olarak, zincir yorum olarak se eee, ekledim. Eee, buradan, eee, etiket yöneticisine tıklıyorum. Sonra burada yine aşağıda, emm, oluşturma alanımız var. Buradan sabit OpenAI'yi seçtim. OpenAI'yi kullanıyoruz biz. ChatGPT üç beş Turbo modelim seçik ve konu olarak da, ımm, Frontend Development yazıyorum. Eee, kaç tane üret eee, etiket üreteceğimi burada söylüyor.
on tane.
on tane isteyelim. Eee, Türkçe yapacağımız için Türkçe seçiyorum ve oluştur diyorum. Adedini seçtik, dilini seçtik, konuyu girdik ve şu an bir çıktı bekliyoruz. Evet.
Tabii sen burada e, senin uzmanlık alanın frontend e, programcılık olduğu için onunla ilgili terimler yazdın.
Hı hı. Tabii.
Ama mesela ben bir e, moda sektöründe bir e, küçük veya orta e, boyutlu, ölçekli bir işletme olsaydım e, mesela buraya moda yazabilirdim ve bana moda ile ilgili hashtagler önerebilirdi.
Hı. Tabii. Evet. Evet.
Sonra bunu da aynı metni eklediğin gibi e, içeriğine ekliyorsun galiba.
Evet. Onu da şöyle yapıyoruz. Bana çıkarttı sonucu. Buradan aynı şekilde yeniden de ürettirebiliyoruz. Eee, sevmediysek bunu yapabiliriz ama şu an ben tamamım, eee, bu hashtaglere. İşlemler bölümünden, eee, yorumda değiştir seçeneğine tıklıyorum ve ilk yorum olarak evet, bunları, eee, ekliyor.
Ve ilk yorumları ekledim. Hmm. Şu an aslında e, içeriğimiz tamam. Biz biraz detaylı anlattık.
Evet.
O yüzden uzun sürdü.
Evet. Evet.
Aslında bir dakika gibi kısa bir sürede bir içeriği e, oluşturabilirsin.
Evet. Evet.
Ne isteyeceğini de biliyorsan.
Evet.
E, peki sonra bu içeriği nasıl yayınlıyorsun?
Sonra, eee, E, metnimiz geldi. Hashtaglerimiz var, medyamız var. Sonra hangi kanallarda yayınlanmasını e, istediğimi seçiyorum. Burada kategorilerde daha önceden tanımlamış olduğumuz all seçeneğini seçiyorum. Bu kanallarda yayınlanacak. E, ve hemen yayınlanmasını isteyebilirim. Şu an yayınlanmasını isteyebilirim.
Hı hı. Yayına bakalım veya ileri bir tarihe e, takvimleyebiliyorsun.
Peki öyle yapayım o zaman.
Yo yo yo, şu an yayınlamaya basabilirsin.
Ha, peki tamam. Evet.
Ve şu an e, bu içerik kayıt ediliyor ve ardından da işleme alınacak ve yayınlama süreci başlayacak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Çok iyi. E, yani şu anda e, aslında üç özellikten bahsettik.
Hı hı.
E, metin üreticisi, e, görsel üreticisi ve hashtag üreticisi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun dışında e, bu e, yapay zeka asistanı bizi e, başka özellikler sağlıyor mu?
Hı hı. Aslında çok güzel iki tane daha özellik var. Şu an parça parça yaptık.
Hı hı.
Ee, bunun yerine daha hızlı sonuç almak için e, e, bir şeyimiz var, özelliğimiz var. O da burada. E, yapay zeka içerik üreticisi modülü. Buradan erişebiliyoruz. Bunu açtıktan sonra e, bir modal geliyor ve yaklaşık beş tane adımı var. E, ilk adımı e, metin seçenekleri ve görsel seçenekleri. E, ikinci adımı ise e, topikler yaratıyoruz. E, birden fazla e, konular yaratıyoruz.
Konular.
Sonra konuları yarattıktan sonra bize konularla ilgili içerikler buluyor. Ekranımıza geliyor. İstersek metnini veya başlığını değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Birazdan göstereceğim. Ve gelen bulunan içerikler benim için tamamsa bir sonraki adım hangi kanallarda yayın? Yani aslında şu anki yaptığım tekil işlemi daha bütüncül, daha çoklu şekilde yapıyorum.
Ya, e, batch olarak, e, bulk olarak yapabiliyorsun.
Evet. Evet.
E, evet. Bir, bir göster bakalım bize.
Tamam. En sonunda da e, içe aktar oluyor. E, şimdi tek tek yapalım. E, metin seçeneklerim olarak OpenAI'yi seçiyorum. ChatGPT.
Bu arada bunu her zaman seçmeme gerek yok. Bir kere seçtikten sonra zaten seçimimi bir sonraki kullanımında hatırlıyor.
Evet. Hatırlıyor. Doğru.
Yani ilk kez kullanırken bunları seçmem gerekiyor.
Evet, aslında pratik olması için en doğrusu o.
Hı hı.
E, ben buradan seçtiğimi varsayıyorum. E, bu sefer komik isteyeceğim ton olarak yazım stili. Orta çıktı olsun. Hashtag dahil etmesin. E, Türkçe olsun. E, bu metin seçenekleri içinde, görsel seçenekleri içinde aynı şekilde OpenAI, DALL-E ve e, Rönesans resmi olarak.
Hı. OpenAI'yı te- tecrübe ettik aslında.
Hmm.
İstersen Lexica'ya bakabilirsin.
Ha, peki, tamam. Burada bir sürü e, sağlayıcı var. Oradan Lexica'yı seçelim.
Hı.
Eee, bir de, eee, istersen hashtag'leri direkt ilk yoruma dâhil etsin.
Ha, peki. Tamam, teşekkürler.
Hı.
İlk yoruma eklesin diyorum.
Hı hı.
Ve metne de ekleyebiliyor aynı şekilde.
Hı.
Tamam. Sonraki diyorum ve buradan, ııı, konu başlıkları bulmamız gerekiyor. Eee, yine, eee, ben alanımla ilgili ya yazabilirim konu başlıklarını. Örnek vereyim. İşte yine front end development olsun. Emm, eee, front end, front slider.
Hı. Peki her seferinde konu bulmak zor olabilir.
Evet.
Eee, bana konu da öneriyor mu?
Evet, aslında öneriyor. Şu an biz iki tane, eee, manuel olarak bir, eee, konu girişi yaptık. Aşağıda bir aracımız var. Burada aslında, eee, bir konu verip birden fazla, eee, konu <chuckles> bulabiliyoruz konuyla ilgili.
Hı hı.
Eee, onu deneyelim. Eee, mesela konu olarak aslında yine, eee, front ha, yani tamam, peki JavaScript olsun.
Mesela JavaScript.
Hedef kitle?
O da frontend developer'lar olsun.
Frontend.
Yani frontend developer'lar için, eee, JavaScript'le ilgili, eee, bize konular önersin.
Tamam, anlaştık. beş tane konu var. Yeterli bence. Oluştur diyorum.
Şu an bize konular önerdi.
Evet.
Eee, ben göremiyorum ama, eee, mantıklı konular mı önerdi?
Mantıklı konular geldi.
Hı.
Evet, bence gayet iyi.
Eee, ama beğenmediğim olursa, eee, oradan değiştirebilirim veya listeden çıkartabilirim.
Tabii, buradan değiştirebilirsiniz veya evet, buradan kaldırabilirsiniz.
Hı.
Mesela ben şu ilk ikisini kaldırayım, manuel yazdıklarımı.
Hı hı.
Eee, bana yapay zekânın oluşturdukları konular, eee, sadece kalsın. Ve bu şekilde, eee, konularımızı oluşturduk.
Hı hı.
Bir sonraki evreye geçebiliriz.
Bir sonraki evre artık içerikleri otomatik oluşturması.
Evet. Ya, şu an konuları aldı ve arkada işliyor. Ve bunlarla ilgili, eee, içerikler üretiyor. Yaklaşık böyle bir yani on on beş saniye sürebilir burada.
Eee, çok hızlı bile geldi.
Evet.
Ben göremiyorum sonucu ama, eee
Evet. Güzel geldi. Yani fotoğraf, eee, biraz Evet.
fotoğraf biraz alakasız geldi ama, eee, istersem bunu da beğenmezsem bana yeniden yeniden üret diyebiliyorum.
Evet. Her zaman olabildiğince şey, eee, yeniden üret butonları, eee, mevcut content'in bulunduğu alanlarda.
Hı.
Eee, bunda mesela diyebiliriz, yeniden üret diyebilirim. Evet, JavaScript from framework'leri web geliştirme dünyasına adım atın. Güzel geldi bence. Resmi de güzel. Eee, JavaScript framework'leri, JavaScript framework'leri. Hashtag'ler de tamam.
Şu an hepsini oluşturdu galiba. Ha, sonuncu bir tane kaldı.
Şurada mesela şu başlık biraz fazla gibi düşünelim.
Hımm, burada, eee, düz son düzenlemeyi de yapabiliyorum.
Evet, bir yandan yüklerken bir yandan da bunu şey yapabilirsiniz, eee, eee, düzenleyebilirsiniz.
Tabii.
Ben başlığı düzenledim burada.
Hı hı.
Evet.
Hımm. Şu an bütün içerikleri oluşturdu.
Evet.
Eee, peki bundan sonra ne yapabiliyorum?
Bundan sonra, eee, eee, düzenlemelerinizi yaptıktan sonra, emm, eee, heps şu an sanırsam, eee, sa- saat on iki, eee, yani saat on ikiye verdi ve üç gün aralıklarla bu, ııı, paylaşım zamanlarını belirledi otomatik olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları siz gelip manuel düzenleyebilirsiniz veya bu şekilde de kalabilir. Eee, tek tek gelip, eee, şu anki, eee, content'in taslak mı olacağı yoksa hemen, ııı, takvimleneceğini işaretleyebilirsiniz.
Yani, evet. Yani aslında, eee, taslak mı kaydetsin takvimime yoksa bunları onaylı mı kaydetsin?
Eee Hı hı. Hemen onaylı mı kaydetsin? Onaylı olursa da belli, o zaman da paylaşacaktır.
Da yapabiliyorum. Vakti geldiğinde otomatik paylaşacak.
Paylaşacaktır. Ve ve buradan, eee, tek tek yapmak istemezseniz de hepsini takvimledi olarak da işaretleyebilirsiniz.
Hı hı.
Ben öyle yapacağım. Hepsini takvimlendi olarak işaretledim. Üç gün aralıklarla saat on ikide. Eee, bu kadar.
Evet. Peki, şu an içerikler de tamam. Eee, şeyi nasıl seçiyorum? Bu içeriklerin hangi kanala, eee, yayınlanacağını?
O bir sonraki adımda.
Hımm.
O zaman oraya geçelim. Evet, şu an dördüncü adımda da, eee, kanallar ve, eee, gelişmiş ayarları seçiyoruz. Buradan ben tek tek olarak, eee, Instagram, eee, çok özür dilerim. Şuradan galiba seçmem lazım. Eee, Instagram'da, LinkedIn'de ve Facebook'ta yayınlanmasını istiyorum. Kanallarımı seçtim. Eee, buradan bir konum bekleyebiliriz. Bir profilde etiketlenebilir.
Hımm.
Bunları şu an yapmayacağım hızlı ilerlemek için. Eee
İii, ama bahsedelim. Yani şi- şirket lokasyonunuzu, markanızın lokasyonunu da buradan ekleyebiliyorsun ve bu içeriklere, eee, emm, etiketlemek istediğin kişiler varsa onları da burada seçebiliyorsun.
Hı. Hı hı. Evet, yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Eee, ve aslında benim yapacağım ayarlar burada bu kadardı.
Hı hı.
Eee, bir sonraki adıma geçince artık, eee, oluşturduğum, ya oluşturulan ve düzenlediğim içerikleri RADAAR takvimleyicisine aktarıyor.
Tek tek onları aktarıyor ve benim, eee, seçtiğim, eee, seçimlerle, yani seçtiğim kanallarla ve şeylerle.
Tek tek. Hı hı, tabii. Evet.
Yani aslında gene biz burada, eee, biraz uzata uzata anlattık ama aslında böyle bir, beş on dakika içerisinde bir aylık içeriği bu, ııı, şeyle, eee, içerik üreticisiyle çok hızlıca üretebilirim ve finalize edebilirim.
Evet.
Eee, dört adımda, beş adımda.
Evet.
Hı.
Dediğin gibi aslında, eee, şey, biraz yavaş ilerledik ama bunu pratik hâline getirdiğimizde daha çok verim alacağımızı düşünüyorum.
Hı. Çok iyi. Hı. Eee, peki bu son özellik miydi?
Bu son özellik değil, eee, son özelliği de göstermek isterim.
Hı hı.
Burada, eee, adımlarımız bitti. Son özellik, eee, Post Generator. Eee, o da aslında, eee, eee, yapay zeka aracı. A I, A I Assistant altında. Am, çok özür dilerim.
Evet, yardımcı araçlar ve içerik üreticisi.
Evet, tamam. Yardımcı araçlarda, eee, içerik üreticisi bölümünde oluyor o da. Bu da beşinci, eee, bileşenimiz aslında. Eee, burada, eee, otomatik olarak oluşturulan bir, eee, içerik var. Eee, biz kendimize yeni bir, eee, konu bulup yeni bir çıktı alabiliriz. Eee, yine otomatik olarak burada benim metin sağlayıcım ve görsel sağlayıcım geldi. Eee, burada, eee, diğer ayarlarım da var. Ben sadece buraya, eee, bir U R L veya, bu arada U R L de verince, eee, U R L'le ilgili bir, eee, yani U R L'i biliyor.
Hı hı.
Sanırsam U R L'e de gidiyor.
Hı hı.
Oradaki içeriği biliyor ve o içeriğe benzer bir içerik çıktısı mı alıyor?
Öyle mi?
Öyle miydi?
Yani ben şunu yapabilir miyim? Eee, mesela bizim Radar'ın her gün bloglarında bir yazı çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Eee, o çıkan blog yazısını alıp buraya konu yerine o blog yazısının U R L'ini verdiğimde bana onunla ilgili bir, eee, içerik üretiyor.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bu benim, eee, şey de olabilir, eee, e-ticaret sitemdeki bir ürünün linki de olabilir.
Evet. Evet.
Çok iyiymiş.
Evet. Onu da, eee, deneyebiliriz daha sonra.
Hı. Hı.
Eee, konu olarak ben yine, eee, front-end development'la ilerleyeyim. Konudan ilerledik. Ya da front-end developers olsun. Emm, oluştur diyorum.
Burada diğerlerinden farklı olarak diğerlerinde parçaları oluşturuyorduk.
Evet.
Burada ise bize parçalardan bir bütün ve o bütün içinde alternatifler, eee, oluşturuyor.
Evet. Evet. Ve farklı bir arayüzde tamamen.
Hı hı.
Eee, burada bir çıktı aldık. Eee, ön yüz geliştiricileri hakkında bilmeniz gerekenler gibi bir başlık var.
Hı hı.
Eee, frontend developer web sitesi. Evet, frontend, eee, komik, eee, bir şey. Eee, ve
Ve altı tane imaj, eee, şey yaptı.
Evet.
Sen oradan imajlar arasında geçebiliyorsun.
Ben buradan mesela bunu daha çok sevdim diyelim ya da bunu daha da çok sevdim.
Hı hı.
Eee
Aynı şekilde başlıklar için de.
Başlıklar içinde de buradan gezinip bilmeniz gerekenler, yaratıcıları, web dünyasının yaratıcıları. Mesela bu başlığı sevdim.
Hı.
Tamam.
Ve, e, bu parçalardan kendi kombinini, e, belirleyip sonra da
Evet. Yayınla butonuna basıp çok hızlı bir şekilde yayınlayabiliyoruz bu oluşturulan, eee, yapay zekâ tarafından oluşturulan içeriği.
Hı hı. Yayınlamanın dışında galiba şunu da yapabiliyorsun. Bunları direkt takvimine kaydetmek yerine içerik havuzuna, e, kaydedip sonra da, e, akıllı bir paylaşım yaratıp şunu diyebiliyorsun.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Her pazartesi, çarşamba ve cuma içerik havuzumdan yapay zeka ile yaratılmış bir içeriği seç ve otomatik paylaş.
Evet. Evet. Evet.
Yani burada bir oturuşta ben şunu da yapabilirim.
Hı hı.
Ayda, e, bir yarım günümü ayırıp, e, otuz tane içerik buradan üretip havuzuma kaydedip onların rastgele bir şekilde, e, sosyal medyamda paylaşılmasını, e, sağlayabilirim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, bunu da Smart Post özelliğiyle yapıyorsunuz.
Hı.
Tabii o farklı bir konu. <chuckles>
Evet. Vallahi eline sağlık Faruk. Yani çok güzel, e, özellikler.
Evet, hepimizin eline sağlık. Hı.
E, bugün de bunu Product Hunt'ta, e, duyurduk.
Evet.
E, lansmanını yaptık.
Hı.
E, bu arada, e, product hunt nokta com'a gidip, e, A I Assistant'ı, listede A I Assistant'ı bulup, e, oy verirseniz, e, çok teşekkür ederiz. E, biz, bizi desteklemiş olursunuz. Eğer siz de bu özelliği beğendiyseniz ve işinize yarayacağını düşünüyorsanız lütfen bizi Product Hunt'ta desteklemeyi unutmayın. E, ağzına sağlık Faruk. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Eline sağlık, yüreğine sağlık.
Hepimizin eline sağlık. Evet, çok sağ ol.
<laughs> E, o zaman görüşmek üzere. Bir sonraki, e, lansmanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
E, evet.